Ekrem Bora, asıl adı Ekrem Şerif Uçak olan Türk sinema ve dizi oyuncusudur. yedi Mart bin dokuz yüz otuz ikide Ankara'da doğmuş, bir Nisan iki bin on ikide İstanbul'da kalp yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Türkiye'nin ilk uçak asker pilotlarından onbaşı Mazhar Uçak'ın oğludur. Eğitimini Sultanahmet Devlet Basımevi kursunda tamamlamış, bin dokuz yüz elli üç yılında Yıldız Dergisi'nin düzenlediği Sinema Artist yarışmasını kazanmıştır. Askerlik sonrası sinemaya adım atmış ve kariyeri boyunca iki yüzden fazla yapımda rol almıştır. Yeşilçam'ın sert yüzü olarak tanınan Bora, bin dokuz yüz doksanda Soğuktu ve Yağmur Çiseliyordu filmindeki rolüyle Antalya Film Şenliği'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanmıştır. Son yıllarında da çeşitli dizi projelerinde rol almaya devam etmiştir. Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilmiştir.